Dokuz buçuk yıldır bu konuda gerçekten çok önemli adımlar attık. Türkiye'nin büyümesinin önündeki engelleri tek tek kaldırmak için gerçekten azimli bir mücadele verdik. Avrupa Birliği'nden demokratikleşmeye, dış politikadan iç politikaya kadar her alanda reformlar gerçekleştirdik. Vergi yüklerini azalttık. Sigorta primlerini düşürdük. Zamanın şartlarına göre teşvik uygulamalarını yeniledik. En önemlisi ekonomi için sanayici, tüccar, yatırımcı, girişimci için, ihracatçı için son derece önemli olan istikrar ve güven ortamını çok sağlam bir zemin üzerinde yeniden inşa ettik. Çetelerle mücadele ettik. Cuntayla, mafyayla mücadele ettik. İstikrarı hedef alan, güven ortamını hedef alan her ne tehdit varsa korkmadan, yılmadan cesaretle üzerlerine gittik. Bakın daha önce daha önce gerek MÜSİAD'ın gerek Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin genel kurullarında da ifade ettim. Demokrasinin kesintiye uğradığı her dönemin ardından çok ağır ekonomik krizler geldi. Türkiye'nin tüm birikimlerini sildi süpürdü. yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat sonrasında Türkiye ekonomisi daraldı. Enflasyon yükseldi, faizler fırladı. Bunun faturası da sizlere, bizlere, bütün milletimize çıkartıldı. Bu müdahale dönemlerinde köşeyi dönenler olmadı mı? Oldu. Hem de nasıl? İşleri tıkırında gidenler, statükoyu korumaya, statükoyu desteklemeye devam edenler oldu. Onları da çok iyi biliyoruz. Ama kendilerinin dışındakileri görmediler. Kendileri dışındaki iş adamlarını görmediler. Görmek istemediler. Birileri ceplerini külliyetli biçimde doldururken milletin çoğunluğu krizlerin faturasını ödemek zorunda bırakıldı. İşte biz artık böyle bir Türkiye'yi geride bıraktık. Böyle bir Türkiye'yi asla düşlemiyoruz. İstikrar çok önemli dedik. Güven çok önemli dedik. Bu iki unsurun bozulmaması için çok büyük bir hassasiyetle yürüdük. Yürümeye devam ediyoruz. İki sır kelime, hep bunu kullanıyorum. İstikrar ve güven.
İstikrar varsa bir ülkede uluslararası sermaye buraya gelir. Güven varsa bir ülkede uluslararası sermaye buraya gelir. Para bir cıva gibidir. Uygun bulduğu zemine kaçar. Oraya akar. Ben inanıyorum ki bizim de girişimcilerimiz, iş adamlarımız bunu temin etmiş durumdalar. Bu istikrara, bu güvene iş adamlarımız sahip çıktığı müddetçe inşallah biz bu acıları tekrar yaşamayacak, millete tekrar ağır faturalar ödetilmesine göz yummayacağız. Dokuz buçuk yıl boyunca önemli reformlar yaptık. Bunların yeterli olmadığını biliyoruz. Ama şartlar el verdikçe, imkanlar arttıkça biz de bunları süreçlere samimiyetle yansıtıyoruz. Bakın son açıkladığımız teşvik uygulaması büyüyen, güçlü Türkiye'nin iki bin yirmi üçe yürüyen, beş yüz milyar dolar ihracata yürüyen bir Türkiye'nin teşvik uygulamasıdır. Türkiye büyüdükçe biz de teşvikleri büyütüyoruz. Milli gelir arttıkça, ihracat arttıkça biz de teşviğin alanını genişletiyoruz. Teşvikte ihracatı, özellikle de stratejik yatırımlardaki ihracatı önemsiyor. Artık bu alanlara daha fazla destek veriyoruz. Önceki teşvik uygulamasından gerçekten çok başarılı sonuçlar elde ettik. Bu uygulamadan da inşallah aynı sonuçları elde edecek, daha büyük teşviklerle, daha güçlü desteklerle sizlerin yanında sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, yasamanın, yargının, yasalar ve anayasanın bütün milletimiz için olduğu kadar iş adamlarımız, ihracatçılarımız için önemini biliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çok yoğun şekilde çalıştırıyor. Bütün engellemelere, bütün yavaşlatmalara, tahriklere rağmen ihtiyaç duyulan yasaları kararlılıkla çıkarıyoruz. Yargı noktasında aynı şekilde çok köklü reformlar gerçekleştirdik. Yargıyı bağımlılıktan kurtarıp bağımsız, tarafsız bir noktaya taşıdık. Ancak anayasa konusunda Türkiye'nin hala ciddi sorunu var. Bu sorunları milletçe hepimiz biliyoruz. iki bin yirmi üç hedeflerine bu mevcut anayasa ile yürünemez. Böyle bir anayasa Türkiye'nin vizyonuyla, hedefleriyle maalesef aynı yöne bakmıyor. iki bin on yılında yirmi altı madde ile anayasada çok önemli değişiklikler yaptık. Ama parlamentoda grubu olan siyasi partilerle yapmadık bunu. Ya Yeterli sayıya sahip olduğumuz için, referandum yapma sayısına sahip olduğumuz için milletimize gittik. Ve biliyorsunuz yüzde elli sekizde yirmi altı maddelik bu anayasa değişikliği paketini milletimiz onayladı, oyladı ve onunla yola devam ediyoruz. Yeni bir anayasa için on iki Haziran seçimleri akşamında çalışmaları başlattık. Şu anda son derece kapsamlı, kapsayıcı, ilgili tüm tarafların katılımıyla demokratik, sivil, özgürlükçü bir anayasa için çalışmalar kararlılıkla, heyecanla devam ediyor. Daha önce de ifade ettim. Biz milletimize söz verdik. Dolayısıyla masadan kalkan taraf biz olmayacağız. Ama biz bize de millete de bir dayatma yapılmasına asla göz yummayız. Şimdi Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı anayasa ile ilgili bazı şartları dillendirmeye başladı. Açıkçası halk tabiriyle yavaş yavaş bir mızıkçılığın sinyallerini veriyor. Başta yargı konusu olmak üzere on iki Eylül dönemine olmasa bile yirmi yedi Mayıs dönemine doğru bir özlemin, bir arzunun, bir nostaljinin yavaştan esmeye başladığını görüyoruz. Bakıyorsunuz ki mensuplarından birileri çıkıyor, silahla da olsa biz bunları engelleriz. Silahla da olsa biz şunu yaparız, biz bunu yaparız. Ya madem silahla sen Ankara'ya, parlamentoya gelecektin, e dağı niye bıraktın ya? Orada kalsaydın. Orada kalsaydın. Değerli arkadaşlarım, bir kere eski hal muhaldir. Yani eskiye dönüş olmaz ve olmayacak. Anayasa üzerinden on iki Eylül etkilerinin kalkmasını isteyenlerin yirmi yedi Mayıs özlemi ve hasreti içinde olmalarını kusura bakmasınlar. Biz kabul edemeyiz, millet de kabul etmez. Biz bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz seksen iki değil, iki bin yirmi üç anayasası yapmak istiyoruz.
Bunu başarmak için azami gayret göstereceğiz. Değerli dostlarım, gerçekten çok iyi bir ivme yakaladık. Ve küresel kriz sürecinde başarılı bir performans sergiledik. Rehavete asla mahal vermeden bu süreci devam ettireceğiz. Reformları yaparak, engelleri tek tek kaldırarak, yolları açarak Türkiye'yi sizlerle birlikte, hep birlikte büyüteceğiz. Gerçekleştirdiğimiz zihin devrimini, zihin dönüşümünü işte bu tür toplantılarla, konferanslarla inşallah Türkiye'yi kucaklayan bir heyecan haline birlikte getireceğiz. Değerli arkadaşlarım, son hafta Pakistan ve Kazakistan'daydım. Her taraf bize bakıyor, size bakıyor. Ve sizler örnek teşkil ediyorsunuz. Bu tabii bizim sorumluluğumuzu, mesuliyetimizi artırırken Türk girişimcisinin yeri ulusal değildir diyorlar sadece. Aynı zamanda uluslararasıdır diyorlar. Öyleyse ulusaldan uluslararası baza çıkan çıta artık yükseliyor. Türk firmalarının markalaşarak devamı şüphesiz ki yirmi birinci asrın bir Türk asrı olduğu gerçeğini getirecektir. Ben bir kez daha bu toplantıya başarılar diliyorum. Toplantıya ev sahipliği yapan time, katkı veren kuruluşlara, değerli misafirimiz Sayın Kaplan'a ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Ödül alan başarılı ithalatçılarımızı da ihracatçılarımızı da tekrar tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.